Keyseri Mutfağı'ndan merhaba. Bugün evde tavuk tantuni yapıyoruz. Lavaşları da kendim hazırladım bu arada. Tarifini keyseri mutfağı nokta com ve tarif küpünde bulabilirsiniz. Tavuk göğsünü minik minik doğrayarak başlıyoruz. Burada keskin bir bıçak kullanmanız önemli. Keskin bıçak kullanmazsanız işiniz çok zor olacaktır. Doğradığımız tavuğu kaynar suya bırakıyoruz ve rengi dönene kadar kaynatıyoruz. Ardından bir kevgirle süzdürerek alıyoruz. Tavukları bir tavada kızdırdığımız zeytinyağına ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ardından toz biber, tuz ve karabiberini ekliyoruz ve yine karıştırıyoruz. Suyunu parça parça ekleyip pişiriyoruz. Parça parça eklemek ne demek? Bir kepçe kadar su ekliyoruz. Suyunu çekmesini bekliyoruz. Ardından tekrar su ekliyoruz ve suyunu çekmesini bekliyoruz. Bunu beş altı sefer yapıyoruz. Ben tantuniyi yağlı ve sulu yapmak yerine ayrı bir yerde sos hazırlıyorum. Bunun için toz biberi yağda kavuruyorum ve suyunu ekliyorum. Hazırladığım sosu lavaşların önüne arkasına sürüyorum. Eğer bu kadar soslu sevmiyorsanız sadece bir tarafına sürebilirsiniz ya da hatta hiç kullanmayabilirsiniz. Ben bol soslu sevdiğim için böyle tercih ediyorum. Sosunu çeken lavaşın üzerine tavuk tantuniyi, kıyılmış maydanoz ve soğan karışımını ve domatesi yerleştiriyoruz. Acı seviyorsanız pul biber de ekleyebilirsiniz bu arada. İç malzemelerimizin tamamını yerleştirdikten sonra kenarlarını katlayıp rulo şeklinde sarıyoruz. Ve tavuk tantunimiz hazır. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık. Tarif küpü uygulamasını indirmediyseniz indirmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.